Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival'a başlıyoruz. Ee, hoş geldiniz dediğim gibi beş F P S. Sikerim ben bu bilgisayarı. Neyse. Ne yapıyorsun kardeş? Oyuna başlamadan önce şunu öldürmek istiyorum. Neyse öldürmeyelim. Hemen şu ağacı kıralım arkadaşlar. Kendimize bir ev yapacağız. Ben de bu videoyu müziklendireceğim. Yeni bilgisayarda alacağım ya da RAM'ini arttıracağım. Çok bok gibi yani. Gördüğünüz gibi beş F P S, on dokuz F P S, on dokuz F P S de kalıyor. Gördüğünüz gibi. Daha bir dakika. on bir dakika. Şimdi biraz daha iyi. Oldu evet. Şimdi biraz daha iyi arkadaşlar. Evet şimdi biraz daha iyi. Fren kasmıyor şimdi. Ya bazı F P S oyunlarını hiç sev-, seviyorum. Ama bilgisayarım yüzünden, e, arkadaşlar dediğim gibi kötü oluyor. E, şimdi ağaç on dört ağaç. Hmm, skinim de akar yani benim. Şöyle bir hemen. Hoppa. Yaptık mı? Yaptık. Şimdi şöyle bir stick yapalım arkadaşlar. Şöyle bir kılıç yapalım. Ay, kürek oldu bu. Şöyle bir balta yapalım. Şöyle bir de kazma yapalım. Çok iyi olacak. Tamam. Oldu. Şimdi biraz yemeğe ihtiyacım var. İkiye çıktı. O tek attım. Tek mi attım ben orada ya? Neyse. Hop. Tek at. Arkadaşlar Hexxit bu şu an gelmeyecek. Çünkü arkadaşlar Hexxit'i ben bu bilgisayarla oyun oynarken bile acayip kastı. Ee, yani yeni bilgisayar ya da bilgisayarın RAM'ini arttırınca göstereyim. Zaten bir seksen dört yani iki gigabayt RAM'i var. O da çok az oluyor yani. Onu demiş olayım size. RAM'i bir sabit onu yapıp o zaman sabit yüz yirmi F P S alabilirim Allah'ın izniyle. Sabit yüz yirmi F P S çok iyi olur. Neyse.
Şuradan da alalım. Hoppa. Odunlarımızı kesiyoruz arkadaşlar. Şunu da hemen yapalım. Yaptık. Evet. dört. En azından kaç tane geliyor? dört tane mi geliyor odundan? beş, dört, yirmi. Bütün ağaçları ben sömürmeye devam edeceğim. Sonra da ev yapacağız. İlk gün Barışçıl'da oynamak istiyorum. Sonraki günler farklı yerlerde oynayabiliriz. Zorluklarda oynayabiliriz. Yerlerde de. Ama bok gibi bir dünyada doğmuşum. Kıyıda böyle. Oba, hoba, hoba, ba, ba, ba. Hoba, hoba, hoba. Evet şimdi şu on üç odunu aldım. Eşittir on iki altmış dört, iki altmış dört, iki on iki. Tamam şimdi şunları bir kazalım dur. Şunu kazalım hemen. Kazalım mı? Kıralım. Şunları da biraz genişleteceğim buraları. Hem cam için de güzel olur. Tamam buraya giriş olacak. Şöyle şimdi. Şunu al. Bunu al. Okey, şimdi evimizi yapmaya başlayalım hemen. Şöyle. Hadi bir kat daha böyle ilerletelim. Odunumuz yetmezse şurada birkaç tane ağaç var. Şimdi. Çat. Bir kalp gitti öyle bile. Neyse şimdi. Çiğ tavuk. Çiğ tavuk. Benim bir tane mal arkadaşım vardı. Minecraft, e, o anlam Tuna vardı işte. Ma, o ma, ona mal demiyorum, merak etmeyin. E, işte Tuna, şimdi Tuna okula tablet getirmişti bir kere. Orada da hani şu e, şey zehirli poğaça ne adı? Ne poğaçası? Ne Hani patates var ya arkadaşlar, böyle pişirilmiş patates mi ne? Ona bir tane Emir diye mal var. Ne biliyor musun? Poğaça. Minecraft'ta poğaça ne geçsin? Vallahi Minecraft'ta poğaça ne geçsin? Onu da bilmiyorum. Çok oldun galiba. Sen eşit misin şu an? Evet, eşitsin mi? Hayır. Evet. Bana evet mi hayır mı? Eşitsin. Şimdi. Hoppa baba oldu. Çok güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin. Tamam şimdi. Ee, benim madeni bulmam. Başından hemen kazmaya başladım. Evet şimdi hemen taşlara geldik. Ne kadar çok toprak var ya. Yok artık oğlum yani, toprak kazıyoruz bildiğimiz. Artık şöyle taş kazak ya. Ne? Biraz taşa ihtiyacım var arkadaşlar. Dediğim gibi biraz kazalım. En az bir iki altmış dörtlük olsun. Arkadaşlar multiplayer e, multiplayer de gelecek, merak etmeyin. Yavuz'la ya da Sinan'la gelemez. Evet, Sinan'la gelemeyecek. Ya Yavuz gelecek ya Skype'den hiç kimseyle görüşmeyeceğim. Arkadaşlar e, Skype'den görüşerek yapmak istemiyorum. Hem Skype hatası olabilir ya da zaten e, Yovan yani ailem izin vermiyor aslında ama ben biraz daha büyümem gerekiyor. Şu an yaşım on üç. on üç. Aslında annem bile on iki diyor ama doğum tarihime bakmıştım ben dün on üç. Evet. Zaten dün çarşamba ay on beş Aralık'ta on üçe girmiştim. Neyse şimdi e, e, otuz altı tane oldu. Tahta kırılana kadar sömüreceğiz bakalım ne kadar. Tahta kazma işte. Tahta kazma ne kadar da. Aa, kömür buldum.
Çok çabuk kömür buldum. Evet, beş kömürümüz. Kömür şu an için başlangıçta bize iyi, gerekli bir şey. Kazma ne olursun kırılma. Biraz daha ben bu kömürle şey yapayım. Son mu? Kırılır bence bu. Bence bunda kırılır. Evet, bunda kırılır. Şimdi neyse hemen gidelim evimize. <coughs> Daha birazdan akşam olacak. Biliyorum. Biliyorum. Şimdi hemen şunu koyalım. Oraya koyduk mu? Fırını hemen yapalım. Hop yaptık. Koyduk mu? Tamam. Ee, hop. Hop.
Hey guys, your boy Inside the Gym Team, and I am a beast right next to a beast.
Hı, tamam. Ondan sonra arkadaşlar dur ya, yemeğe çıkarayım ben.
What the fuck?
Bunlar daha önemli. Biraz cam olması gerekiyor bizde. Ve hiç koyun yatak yok. Dediğim gibi. Neyse ben odun keseyim mi? Keseyim, evet, şu farklı odunlardan kesmem gerekiyor arkadaşlar. Mesela huş odunu. Ben ne yapacağım biliyorum bunlarla. Hemen oluşturduk. yirmi tane. O, e, o tür bereketli hayatların anasını sikeceğim. Mavi Leopara Minecraft embesil oyunu demiş. Aslında Minecraft'ın embesil oyunuyla hiçbir ilgisi yoktur. Asıl o Wolf Time dediğiniz Wolf Time'ı tamam oynuyorum. Ama asıl o embesil. Hele Agario'da küfürlü atlar. Ama Agario'da oynuyoruz. Hop, Agario çekmiştim ama daha yükleyemedim. Hatta Survivor Games'e çekmiştim. O da kasıyordu. Yükleyecektim ama yine de ama yine yüklenmedi. Kaç hafta önce yapmıştım ben hatta bilmiyorum. Çağrım da alıyor buradan gördüğünüz gibi. Ana bitti ya lan. Dur. Şu camları da alalım. Yerleştirelim hemen. Yanlış yerleştirmeme dikkat etmem gerekiyor çünkü kırıldığında geri gelmiyor.
Şimdi biraz daha huşa, huş ağacına, huş ağacına ihtiyacım var. Huş, hiç huş yok. Huş ağacı yok mu buralarda? Lan bir adada ana dur ya. Ben yaratıkları kapa kapatmamış mıyım? İlk gün dediğim gibi arkadaşlar Barışçıl'da oynayacağım. Yani hiç boşuna uğraşmayın. Dislike'a da atmayın yani. Dislike da atmayın. Aha koyun buldum. Koyun buldum. Koyun da varmış burada. Ha huş da buldum. Huş ağacı da buldum. Şunları öldürelim. Öldürdük arkadaşlar. İki tane yünümüz oldu. Nerede diğeri? Üçüne ihtiyacımız var biliyorsunuz ki. Öl lan. Bir dakika biraz daha düşüreyim. Görüş mesafesini üç şank yaptım. Tamam abi üç tane yünüm oldu. Üçü de farklı renk ama neyse renk renkten bir şey olmuyor. Yemekliğim de bayağı bir azalmış neyse şimdi. sekiz tane daha geldi. O son bir tane tamam. Şimdi daha üç tane. yirmi dört tam yirmi dört tane. Ee, arkadaşlar ben de bu arada hemen yatağı yapalım. Yatağımızı da kattık. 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 Kat. Neyse ne, ne, ne oluyor bana ya? Hop şimdi arkadaşlar şurada uç ağaçlarını keselim biz. Bir arkadaşlar düşünsenize öyle bir bilgisayar var ki bin F P S alıyor. Aslında alanları da var. Gidiyoruz Mac alırsınız ya da e, bilgisayarınız M on altı olursa ekran kartı falan hepsi bayağı bir YouTuber'ların kimden olursa ya da daha iyi olursa onlardan yemin ederim bin F P S'de yaparsınız, iki bin F P S'de yaparsınız. Hiç kasmaz böyle. Ya benim gibi böyle bir bilgisayarınız varsa her zaman kasar. Evet çok güzel bir görünümde yapmış. Kattım, kattım ortalığa. Şimdi benim şuradan biraz toprak kesmem gerekiyor. Kesilir mi toprak ya, kazılır. Benim kafa nereye gitti?
Tamam, kırk dokuz toprağım varmış, ben niye kazdım ki? Hı, atladım sağ. Aa, bunu üstüne diktim. Lan düşmeseydi. Şimdi gelelim evimizin köşelerine. Şuradan şöyle yapmaya başlasam. O düşüyordum orada, az daha düşüyordum vallahi. Aa, huşlar yetmedi mi? Tamam, bu kadarını huş kullandıysam yeter. İnşallah o kadarcık bir, o kadarcık bir yer var, o da yetişti mi? Yetişti. Evet, hatta bir tane de kaldı. Şimdi neyse, şimdi şunlara geçiyorum. Burayı da böyle hop diye kapatalım. Camlar da hala pişiyor. İlk bölüm rehber gibi oldu. Hakikaten evimizi yaptık falan. Hoppa. İzleyin beyler, bakın ne yapacağım. Buraya fidan dikeceğim. Bakın beyler, buralara fidan dikeceğim. Bak, bakın birinci fidan, fidanımızı diktik. Buraya merdiven de yaparız neyse. Tamam, evimizin bir kapıya ihtiyacı var. Kapısız yerden de geçmedik. Hemen bir kapı yapalım. Videosunun dakikası da çok oldu ya. Ben bitireyim o zaman videoyu. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Sakınlıkla.